Önümüzdeki günlerde piyasalarda bizleri neler bekliyor?
Piyasa haftasına girdik. Bu hafta piyasaların gözü merkez bankalarının faiz kararlarında olacak. Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var çarşamba akşamı. Küresel piyasalar için, emtia fiyatları için, doların yönü için çok önemli. Özellikle faiz kararından sonra Başkan Powell'ın açıklamaları piyasalar açısından çok önemli olacak. Özellikle piyasalarda şu merak ediliyor küresel ekonomilerde. Amerika'daki enflasyon riski nereye gidiyor? ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde yükseliş %2 seviyesine kadar devam edecek mi? Dolar endeksindeki seyir ne olacak? Amerikan Merkez Bankası Fed faiz artırımlarına ne zaman başlayacak? Bu soruların cevabını arayacak yatırımcılar. Gelişmekte olan ülke piyasalarında da doların yönü için aslında Fed'in faiz kararı ve Başkan Powell'ın açıklamaları çok önemli olacaktır. Özellikle ABD 10 yıllık tahvil faizlerini biliyorsunuz son bir aydır %1.61 seviyesine kadar bir yükseliş vardı. Bu yükselişle birlikte gelişmekte olan ülke piyasalarda dolar tarafında ciddi bir yükseliş yaşandı. Bugün 7.50-7.60 bandındayız ama bu tahvil piyasası ne alemde olacak? Bu soruların sualini biraz daha yakından takip etmekte fayda var. Dolar ana vatanına geri dönüyor. Yani gelişmekte olan ülke piyasalarında önümüzdeki yıllarda ve aylarda dolardaki değer artışı devam edebilir diye tahmin ediyorum. Özellikle dolar TL kurundaki bant aralığım şu. Aşağıda 7.30 lira seviyesi, yukarıda 8.30. Bu yıl yani bu bant aralıklarını takip etmeye devam edeceğim. En iyi senaryo yine 7.30 lira seviyesine kadar bir gerileme olma olasılığı. O da ABD 10 yıllık tahvil faizlerindeki gerilemeden kaynaklı olabilir. Yine dışsal nedenlerden dolayı olabilir. Ama yine doların uluslararası piyasalardaki güç kazanımı ile birlikte yıl içinde 8.30 lira seviyesine kadar yükselen bir dolar kuru da karşımızda olursa benim için şaşırtıcı olmayacaktır. Tabii bunun nazarında diğer yabancı para birimleri de dolar TL kurunu takip ettiği için onlarda da düşüşlerin kalıcı olacağını öngörmüyorum. Tabii Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Perşembe günü yine faiz kararı var ve Para Politikası Kurulu'nun toplantı tutanaklarını yakından takip edeceğiz. Özellikle toplantı tutanaklarında enflasyonla alakalı hedeflenmiş olan tek haneli bir belirleyici bir etken var. Buraya odaklandı. Para Politikası Kurulu fiyat istikrarını sağlamak için hangi enstrümanları kullanacak? Mesela Amerika Merkez Bankası Fed'in faizlerde bir değişikliğe gitmesi piyasa genelinde beklenmiyor. Ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu toplantısında 100 baz puanlık bir faiz artırımı bekleniyor dünya koşullarında ve şirketler de geçen haftadan itibaren sık sık öngörü ve tahminlerini paylaştılar, raporlar yayımladılar. Bu raporlarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın en az 100 baz puanlık bir faiz artırımı yapacağı yönünde. Şimdi soru işareti şu kafamızda. Bu raporlardan yola çıkarak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu tuzağa düşer ve 100 baz puan bir faiz artırımı yapar mı? Ki bana göre iyi bir karar olmaz. Çünkü dünyada en fazla faiz veren 5 ülkeden bir tanesiyiz. Sadece doları baskılamak için faiz silahını kullanmak Doğru bir karar değil bana göre. Tabii 6.90 lira seviyesine kadar gerileyen dolar kuru vardı ve ilk karşısında iki kez faiz artırımı yapan bir merkez bankası vardı karşımızda. Ve 6.90 lira seviyesinden de 7.78 lira seviyesine kadar da yükselen bir dolar kuru var karşımızda. Şimdi tekrar faiz artırımı yaparak doları düşürmek ne kadar mantıklı? İşte bunu göreceğiz. Demek ki her doların yukarı yönlü hareketlerinde faiz artırmanın da nasıl doğru bir karar olup olmayacağını hep beraber görmüş olacağız ama ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Perşembe günü faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini tahmin ediyorum ve pas geçeceğini düşünüyorum. İletişim kanalları önemli. Merkez Bankası nasıl bir mesaj verecek, hangi enstrümanları kullanacak da doların tansiyonunu biraz daha düşürecek. Bu tarafı yakından takip etmeye devam edeceğiz. Tabii dolar tarafındaki bu gelişmeler önemli. Çünkü merkez bankalarının faiz kararları önemli. Ama emtia fiyatlarındaki yön de dalgalı seyirde devam ediyor. Gram altın TL fiyatı haftanın ilk işlem gününde 415-420 lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. 425-430 lira aralığını takip etmeye devam ediyoruz gram altın TL fiyatında. Tekrar dolar kurundaki yönle birlikte gram altın TL fiyatı 425-430 lira seviyesinden tekrar aşağı yönlü destek seviyesine gerileyebilir. Ama destek seviyeleri de güçlü destek seviyesi 410 lira seviyesi. Bu seviyenin altına sarkmak istemeyebilir. Çünkü altın ons fiyatında da bir tepki alımı gözlemliyoruz. Bugün 1735 dolar seviyesine kadar yükseldi. 1687 dolar seviyesinden bu yükseliş trendi başlamıştı. 1740 ve devamında 1760 dolar seviyesi güçlü bir direnç seviyesi. Altın ons fiyatında direnç seviyesi olarak bu seviyeleri takip etmeyi sürdüreceğiz. Ancak orta ve uzun vadeye baktığımız zaman yine öngörüm ve tahminim 2100 dolar seviyesine kadar birkaç ay içinde bu seviyelerin test etme olasılığı biraz daha artıyor. Neden? Altın talebi biraz dünyada artmaya devam ediyor fiziki tarafta. Jeopolitik risklerde de artışlar var. Amerika-Çin gerginliği, mesela Amerika-Suudi Arabistan gerginliği, Orta Doğu'da jeopolitik riskleri artıran füze saldırıları falan gibi etkenler altın fiyatları olumlu yönde destekliyor. Zaten merkez bankalarının talepleri de halen şu anda devam ediyor. Gümüşün gram fiyatına baktığımız zaman 6.27-6.37 lira aralığında altına kıyasla yine güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. Ama yine yıl içinde geçen yıl olduğu gibi gümüş altına kıyasla yatırımcısına en çok kazandıran bir emtia olma özelliğini taşıyacaktır. İşte yine orta ve uzun vadede, yani bu yıl için gümüşün gram fiyatında 10 lira, gümüşün ons fiyatında 40 dolar seviyelerini beklemeye devam edeceğiz. Çünkü altına kıyasla biraz daha fiziki talebin ciddi miktarda artış yaşandığını gözlemliyoruz. O yüzden hem altın tarafında hem gümüş tarafında yaşanan gerilemenin de önümüzdeki aylar için yatırımcısına aslında iyi alım fırsatları sunduğunu söyleyebiliriz. Daha önceki sohbetlerimizde 400 lira seviyesinin altına sarkan bir gram altın vardı. İşte bu seviyelerin kalıcı olmayacağını sık sık ifade ettik.
Bugünkü geldiğimiz nokta 425 lira seviyesi. İşte 420-425 lira aralığı. Bu destek seviyeleri her geçen gün yükselmeye devam eder. Çünkü gram altın hem dolardan hem de onstan destek aldığı için düşüşlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyoruz. Diğer yandan dış politika tarafındaki gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. Bunlar da ekonomiler açısından önemli. Amerika-Türkiye ilişkileri, işte AB-Türkiye ilişkileri. Buradan gelen açıklamalar da çok önemli olacaktır piyasalar açısından. Zaman zaman görüş ayrılıkları oluyor dış politikada. Türkiye'ye karşı tavır alan, Türkiye'ye karşı farklı tutum içinde raporlar yayınlanan ya da kararlar alan bir Avrupa Birliği var karşımızda. Ve dolayısıyla da bunu sert bir dille eleştiren ve cevap veren dışişleri var, Türkiye Dışişleri var. Bu Dışişleri Bakanlığı'nın vermiş olduğu cevaba kıyasla Avrupa'dan nasıl bir cevap gelecek? Buraları da yakından takip etmeye devam edeceğiz. Yani işler biraz daha zorlaşıyor. İşte piyasa haftasındayız. Biraz daha hem döviz kurları hem emtia fiyatları geniş bant aralığında dalgalanmaya devam edebilir. Yatırımcısı şuna dikkat etmeli. Ne döviz tarafında ne de altın ya da ne gümüş tarafındaki her düşüşü aslında orta ve uzun vadeyi göz önünde bulundurarak bir alım fırsatı değerlendirmesi gerekiyor. Mayıs, Haziran, Temmuz aylarına baktığımız zaman da düğün sezonunun başlamasıyla birlikte fiyatlamalarda yukarı yönlü hareketler bizi bekliyor olacak. O yüzden bence her düşüşü bir alım fırsatı olarak değerlendiren yatırımcısı açıkta kalmamış olur. Döviz ihtiyacı olan döviz almalı, altın ihtiyacı olan altın almalı. Yatırıma ihtiyacı olan da önce gümüşten başlayarak altın tarafını da mutlaka değerlendirmeli diye düşünüyorum.